Evet arkadaşlar, hazine gezimize hoş geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz. Abone olmayı unutmayın.
Bugün Ahmet'le birliktesin, onu da söyle.
Burada Ahmet kardeşimle birlikteyim ve yerden çok yüksekteyiz arkadaşlar. Hiçbir ekipmanımız yok. Ee, hazine keşfettik uzaktan gözlemlerimizle. Ve ee, şimdi arkadaşlar bakın tıklayacağım.
Şimdi onu size göstereceğiz. Ben tıklayayım, dur o zaman.
Tıklar mısın Ahmet kardeşim? Bakın sesi dinleyin arkadaşlar. Bir de şuraya tıklar mısın kardeşim? Arkadaşlar buralar boş. Burada bu emanetimiz var. Bakın siz buraya tıklıyorum. Buraya tıklıyorum. Bak. Arka, aman aman kardeşim. <laughs> Bok yoluna gitmeyin. Bakın arkadaşlar. Tıkla kardeşim. Var ya ben buradayım diyor ya hazine.
Videoların devamı için abone olmayı.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bunlar bizim ergin tecrübelerimiz. Ergin miydi o?
Instagram'dan da takip etsinler.
Instagram'dan da takip edin.
Instagram te- tecrübelerim.
<laughs>